Balıkesir Gençlik Merkezi. Balıkesir'de gençliğin adresi.
Merhaba arkadaşlar. Bugünün konusu aile. Aile ve akrabalık terimlerini işliyoruz. Aile. Birinci gösterimi aile 1, diğer gösterimi aile 2. Aile ya da aile. Anne. Anne. Süt ile aynı anlamdadır. Dıştan içe doğru. Anne. Eğer iyi şeklinde böyle yaparsam doktor ve muayene ile aynı anlama geliyor. Baba. Baş parmağım çenemin altında. Baba. Yahut şöyle de gösterebiliyorum. Baba. Abi ise baba ile başlayıp abi diye bir şekilde bitiyor. Abi, ağabey, ağabey. 7 rakamını çenemin altına buraya koyarsam çenemin üzerine kız, hanımefendi, bayan ile aynı anlamdadır. Bunu ileriye doğru götürürsem abla anlamında. Abla, abla. Kardeş. Serçe parmaklarımı kullanıyorum. Kardeş, kardeş ya da kardeş. Kardeş, kız, kardeş derken burada kullanabiliyoruz. Amca. Ellerim O harfi gibi yatırıyorum. Amca. Amca, amca. İşaret parmağımı yatay yapıp çevirirsem akraba. Akraba. Dayı ise düz yaparsam yıl, sene, yaş anlamında, tersine koyarsam dayı. Dayı. Bu şekilde. Yenge, enişte ve teyze farkına gelelim. İki rakamını kafamın önünde komple sallarsam 20 oluyor. Sanki 2 ile 0 gibi düşünün. 20. Gözümün önünde sallarsam teyze yahut teyze. Teyze, teyze. Eğer tek bir parmağımla yaparsam enişte. Sakın teyzeden yenge gibi düşünmeyin. Teyze yapıyorum. Teklisi enişte. Yenge ise yanda. Sanki Y harfi varmış gibi. Yenge. Yenge. Kuzen ile yeğen farkına gelelim. Kuzen K yapıyorum, akraba yapıyorum. K ile başlayan akraba, dudaklar kuzen diyecek. Kuzen. Yeğen bildiğimiz Y harfi. Yeğen, yeğen. Arkadaş ile dost ayrımı. Arkadaş el ele tutuşmak gibi gelsin. Arkadaş, arkadaş. Dost ise birbirine sımsıkı bağlanan. Dost. Dost anlamında.
Bebek, şu şekilde yaptım İ işareti şuraya kadar bebek, bebek. Eğer ortaya kadar yaparsam bebek şurada milyon, tamamı ise çocuk anlamında. Bebek, milyon, çocuk. Bebeğin diğer gösterimi kundak ile aynıdır. Bebek ile kundak aynıdır. Bebek yüzlü gençte ise şu şekilde şöyle yapıp gösterirsem genç, genç. Eğer sakalımı sıvazlar gibi yaparsam emekli anlamında. Emekli. Dede, yaşlı, ihtiyar. Baston da ekleyebilirim şu şekilde ihtiyar. Dede, yaşlı yahut baston ekleyebilirim. Babaanne, anneanne, nine. Yanakları içe çöken yaşlılar gelsin aklımıza. Yaptığım babaanne, anneanne, nine. Diğer bir gösterimi yöresel dilde elimin tersi yanağıma dokunuyor. Babaanne beyaz renk anlamında, beyaz, illerden şehirlerden Ankara, bir de yalan anlamında. Babaanne, beyaz, Ankara, yalan. Baş harf referansına gelelim. 3 tane baş harf benzerliğinden, dudaklardan. El ile elti aynı anlamdadır. El ile elti, bacak ile bacanak aynı anlamda. Bacak ile bacanak, bal ile baldız aynı anlamda. Balı sıyırır gibi. Bu şekilde bacak, bacanak, el ile elti, bal ile baldız. Görümce şu şekilde yaparsam yahut böyle. Uluslararası R harfi rapor anlamında. Çevirirsem görümce.